Bu Mercedes Benz otomobil şirketi tarafından geliştirilen gerçek bir illüzyon. Gördüğünüz şey sadece düz bir ekran değil, tam teşekküllü bir araba. Şaşırtıcı değil mi? Arabanın bir tarafı ledlerden oluşan bir halıyla kaplanmış ve diğer tarafına da bir kamera yerleştirilmiş. Kamera görüntüyü anında LED panellere ileterek aracı gerçek bir bukalemuna dönüştürüyor. Bu teknoloji sürüş sırasında bile mükemmel bir şekilde çalışıyor. Mercedes Benz otomobilleri bu şekilde çevreye görünmez hale getirerek sıfır emisyonlu otomobil yelpazesinin reklamını yapıyor. Oldukça parlak bir fikir. Bu muhteşem teknolojiler sadece başlangıç. Gelecekte daha uygun fiyatlı ve gelişmiş hale geldiklerinde hayatlarımızı nasıl değiştirebileceklerini hayal edin. Görünmezlik uygulamaları askeri ve bilimsel projelerin çok ötesine geçiyor. Tıptan mimariye, mahremiyetin korunmasından yeni sanat formlarının geliştirilmesine kadar her buluş insanlığa yeni ufuklar açıyor.